Sevgili arkadaşlar, Çınarın Gölgesi Hobi evindeyiz. Kıymetli arkadaşım Ünal Çınar'ın hobi mekanı burası. Genelde kolonyalara, kolonya şişelerine hobisi var. Burada kolonya şişeleri ve kolonyalar sergileniyor. Bayağı da eski tarihi kolonya şişeleri bulunmakta. Mesela şu size göstereceğim Osmanlı döneminden kalma, üzerinde Arapça yazılarından da anlaşılıyor. Kolonya şişeleri bulunmakta gibi.
Çek. Çek fotoğraf.
Yok, video çekiyorum.
Video çek. Zeynep Hanım da göster.
Atarım ona. Şu en baştakiler ne? Şu yukarıdaki.
Bak yukarıdakiler Alman.
Alman şeyleri mi?
Alman.
Şu Maruki'yi merak ettim ben.
Şu Ahmet Faruki.
İlk Türkiye'de ya da Osmanlı'da kolonyayı
1882'de Türkiye'de ilk Osmanlı'da kolonyayı İmal eden ve kolonya olduğunu söyleyen adam.
imal eden.
Kolonya.
Peki bana burada başka orijinal şeyler var mı?
Bak, Eau de Cologne, Eau de Cologne yazar. Bak Bütün şeylerde Eau de Cologne.
Şu.
Eau de Cologne Fransızca kolonya demek.
Kolonya demek.
Ama biz Türkçesini kolonya diye o koymuş. Bundan sonra kolonya. Şurada kokuların efendisi. Onu da çek. Benim İstanbul Gazetesi geldi, röportaj yaptı.
Evet. Bizim Anadolu ta eski yılların gazetesi bu, değil mi?
Anadolu'da, İstanbul'da yayın yapıyor. Yerel gazete.
Yerel, he. Evet.
Şüküfe.
Evet arkadaşlar, Ünal'ın Çınarı Gölgesi yerinde Ünal arkadaşımızla birlikteydik. Teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Her zaman bekleriz.
Sağ olun. Teşekkür ettik.